Savrulduğunu söylemişti. Peki şimdi oradaki son durum nasıl? Gidelim ve Yavuz Oymak'tan tekrar öğrenelim. Evet Yavuz Oymak, Sığacık'tasın. Oradaki son durum nedir senden öğrenelim.
Burası İzmir'in Seferihisar ilçesinin Sığacık köyü. Tsunami'nin o derin izlerini 24 canlı yayında göstermeye devam ediyoruz. Bakın burası bir otel ve denizle arasında yaklaşık 300-400 metrelik bir mesafe var. Ama kuvvetli tsunami öyle bir basınçla gelmiş ki hemen girişteki giriş duvarlarını yerle bir etmiş ve bu şekilde yıkmış. Karşı tarafta otelin odalarını görüyorsunuz. İşte bakın otel odaları yerle bir olmuş. İçindeki eşyalar tamamen parçalanmış durumda. Altını çiziyorum. Bu otelle deniz arasında yaklaşık 300-400 metrelik bir mesafe var. Göstermeye devam edelim. Kameraman arkadaşım Uğur Tüney manzarayı paylaşıyor. Bakın koca demir yine tsunami'nin etkisiyle giriş kapısı yıkılmış durumda. Karşı tarafta patlayan camları göreceksiniz şu anda. İşte bakın o kuvvetli tsunami ile birlikte, basınçla birlikte bakın Uğur gösteriyor camlar nasıl patlamış. Vatandaşlarımız da elbette bir yandan yaralarını sarmaya çalışıyor. Burası otel odaları ya da şöyle söyleyelim, otelin odalarıydı. Tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda. İşte bakın yan yana odaları görüyorsunuz. Hemen beyefendi de orada bir yandan son duruma bakıyor. Hasar tespiti yapıyor. Yaraları sarmaya çalışıyor. Diğer odaya geçelim. Onun da camları patlamış. Eşyaları tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda. Kameramızı nereye çevirsek aynı üzücü görüntüleri görüyoruz. Bakın burada da bir kayık var. Bu aslında görüntüsü böyle değildi ama tsunami'nin etkisiyle tamamen ters çevrilmiş ve şiddetli basınçla birlikte yerle bir olmuş otelin hem girişi hem de içerisi. Tabii otel sahibiyle konuşacağız. Göstermeye, anlatmaya devam edelim. Manzara son derece üzücü. Altını ısrarla çiziyorum. Bu otelle deniz arasında yaklaşık 300-400 metrelik bir mesafe var diyebiliriz. Efendim çok geçmiş olsun. Lütfen bizimle canlı yayında o anları paylaşır mısınız? Tsunami oteli nasıl vurdu?
Suyun kabarmasıyla birlikte şiddetli suyun sesini duyduk. Gelişiyle kaçmaya çalışırken göremedik nasıl vurduğunu. Ama döndüğümüzde su ön bahçemizden girip arka bahçemizin taş duvarlarını yıkarak çıkıp geri dönmesiyle büyük bir harabiyet meydana getirdi. Bu harabiyetle birlikte yoldan geçen araçlar da bizim bahçemize dolmaya başladı.
Yoldan geçen araçlar sizin otelinizin bahçesine.
Taşlarımızın üzerinde araçlar vardı. Çekiciler dün gece sabaha kadar çalışarak hem civardaki hem bahçemizdeki araçları topladılar.
Gördüğünüz gibi hasarımız çok büyük ama can kaybımız olmadığı için bu yüzden de Allah'a şükrediyoruz.
Hasar büyük. Daha önce böyle bir felaket yaşadınız mı?
Hayatımda yaşamadım böyle bir felaket. Ama tabii depremlerin verdiği yaralar olduğu zaman zaman ülkemizde de gördük bunları. Ama bizi deprem etkilememişti. Depremden sonra gelen ve bilgimiz olmadığı için de tsunami'ye yakalandık. O tsunami'yi daha önce de hissedebilseydik yaşanmaz diyorduk. Çünkü iç bir denizde yaşıyoruz biz burada. Açık deniz.
Şimdi burası tabii otelinizde bizim gördüğümüz hasar. Göremediğimiz yerlerde de hasar var mı? Arka taraflarda.
Otelimizin arka tarafta, evet diyorum, arka bahçemizden de bu taş duvarın iki kat büyüklüğündeki duvarı yıkarak geçiyor arka tarafa ve tekrar geri dönüşünde binaların içinde de harabet yapıp 10 tonluk su tankımızı bile kaldırıp dereye atıyor, denize çekiyor.
10 tonluk su tankını.
Evet, su tankımız da vardı arkamızda. Onu da kaldırıp ve hayretler içerisindeyiz yani. Böyle bir büyük felaketi atlattığımız için çok şükrediyorum.
Çok büyük geçmiş olsun. Ben şimdi biraz da oraya gireceğim, göstermeye çalışacağım. Elbette hasar büyük ama her şeye rağmen en azından burada can kaybı olmaması sevindirici haber diyebiliriz. İşte beyefendiyi de görüyorsunuz. Çok büyük geçmiş olsun. Canlı yayındayız. Siz de bir yandan yaraları sarmaya çalışıyorsunuz. Tabii sinirler de gergin oluyor. Konuşmak istemeyebilir. Ben anlatayım. İşte manzarayı görüyorsunuz. Tamamen parçalanmış durumda. Eşyalar tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda ve nereye baksak hep aynı tür manzaraları görüyorsunuz. Zaten yıkım hemen otelin giriş kapısında başlamış. O kocaman kayalıkları paramparça hale getirmiş ve taşarak bu noktaya kadar gelmiş ve otelin arka tarafında da hasarlar var. Ondan da bahsedelim. Az önce hanımefendi söyledi. Tam 10 tonluk su tankını dahi fırlatmış. Burası İzmir'in Seferihisar ilçesinin Sığacık köyü ve birçok noktada işte böyle manzaralar var. Yavaş yavaş yayınımızı toparlayacağız. Tabii bir yandan enkaz görüntüleri ve bir yandan tsunami görüntüleri. Az önce hanımefendi önemli bir şey söyledi. Bildiğimiz bir şey değil, daha önce yaşadığımız bir şey değil dedi bu tsunami. O anlamda da büyük bir şaşkınlık ve şok yaşıyorlar ve oteldeki zararı göstermeye çalıştık. Ve şunu defaatle söyleyeyim, denizle, yani tsunami'nin kaynağıyla otel arasında 300-400 metrelik bir mesafe var. Oradan o şiddeti, o basıncı nasıl geldiğini, duvarları nasıl yıktığını, otele nasıl zarar verdiğini, araçları nasıl adeta bir kayık gibi suyun üzerinde yüzdürdüğünü anlamak aslında bu görüntülerden sonra da çok da zor olmuyor diyelim ve olay yerinden, İzmir'den, Sığacık'tan sözü size bırakalım.
Evet YAVUZ OYMAK, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Sığacık'tan, o mini tsunami'nin yaşandığı bölgeden bize son dakika bilgilerini verdin. Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi